Merhaba, yine ben. Saray Köfte ile Aşkın Tadı başlıyor. Gel yeni bölümü izleyelim. Saray Köfte Balık ile Aşkın Tadı programına yeniden hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün yeni bir çiftimizdeyiz ve tabii ki de buna eşlik edecek bir yığın sorumuz olacak çılgınca. Kıyasıya rekabet bizleri bekliyor olacak. Bu haftaki çiftimizde aşkın tadını keşfe çıkarken toplam dört farklı meze yapacağız. Çiftlerimizden biri köz biber ve haydari, diğeri ise mantar mezesi ve girit ezmesi yapacak. Malzemeler ortada. Gerisi çiftimizin marifetli ellerine kalmış. Süremiz yirmi dakika. Aşkınızın tadı bozulmasın diyoruz ve isterseniz süreyi başlatıyorum. Hazır mıyız?
Başlıyoruz. Hazırız.
üç, iki, bir. Şimdiden bıçak seçmeyle başladı. Evet, yavaştan tanımaya başlayalım. E, hanımefendi sizle başlayalım.
Eda ben.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Ee, hoş buldum. otuz beş yaşındayım. Ee, iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İşte öyle şu anda <laughs> ev hanımıyım.
Hı hı.
Çocukla, çocuklarla uğraşıyorum evde.
Yeni bir bebişimiz var galiba.
Evet, üç buçuk aylık şu anda.
Hı hı.
Onlarla evdeyim şu an.
İyi, çok güzel. Adı da Mevsim sanırım.
Evet, ismi Mevsim.
Diğer kızımızın adı da Irmak.
Irmak, evet.
Evet, az sonra jürimiz aslında Irmak olacak.
Evet.
Tadım için gelecek. Evet beyefendi, sizlerleyiz.
Onu biraz daha oyalayalım.
Sizlerleyiz.
Ha ben de mi?
<laughs> Aynen.
Tamam. <laughs> Ee, ben Orhan, kırk iki yaşındayım.
Sizi tanıyalım.
Eşimin kocasıyım.
Sizin branşınız nedir Orhan Bey?
Ben beden eğitimi öğretmeniyim.
Çok güzel. Samsun'da mı? Samsun'da bir okulda. Çok.
Samsun'da yıllardır özel okullarda çalışıyorum.
Hı hı. Evet, şimdi önümüzde malzemelerimiz var. Ortak olarak bazı malzemeleri yine kullanabileceksiniz. Mesela domates gibi. Lif içeriği yüksek gıdalar da var. Yağlı tohumlardan da var. Közlenmiş biberimiz de var. Buradaki amaç süre zarfında yetiştirebilmek. İki farklı mezeyi siz yapacaksınız. İki farklı mezeyi de Eda Hanım yapacak. Mezeleri yaparken bu arada süreniz işliyor. Bir buçuk dakika bitti bile.
Oh.
Ee, o yüzden durmak yok diyelim.
Biraz daha konuşurum size.
Eşiniz ev işleriyle ilgilenir mi? Eşiniz ev işleriyle ilgilenirken en çok hangi şarkıyı söyler?
Bana mı soruyorsun?
Evet, sizden başlayalım.
Ee, <laughs> ilgilenir.
Yok yok, şurada bir arkadaş var.
Hı hı. Mesela en çok yaptığı iş.
Ee, yani ilgilenir, evet.
Derken
Ama birkaç kez baskı yapmam lazım üzerinde.
Hı hı.
<laughs> Şarkı.
Yani yapman lazım diye mi? Bunu yapsam olur mu?
yazıklar olsun.
Hı hı.
Aynen aynen evet. Öyle kendi kendine hadi ben şu evi süpüreyim demez.
Peki acaba bunları yaparken
Aslında yaparım.
ne yaparsınız mesela?
Korkudan yaparım.
<laughs> Evet.
Diyorsunuz.
Korkudan yaparım. Kavgaya, kavgaya çıkmasın.
Evet, o gün biraz o gün biraz korkuttuysam ben demeden yapabilir, evet.
Eşiniz hangi ev işlerini daha çok yapmayı sever sizce?
En çok yemeği sever. Yemeği sevdiği şeylerin arasında benim beynim var. Onun dışında da yemekleri çok güzel yapar. Eli lezzetlidir.
Bunlar doğru mudur? Sizden de bir yorum alalım.
Evet.
Doğrudur.
Kesinlikle doğru.
Peki ev içerisinde kim daha komiktir?
Bana mı soruyorsunuz?
İkinize de soruyorum.
Bu sorunun cevabı o versin.
Daha komik.
Hı hı.
Hmm, daha komik. Yani bence ben daha komiyim ona göre.
Öyle midir Orhan Bey?
Alakası bile.
Hangi burçsunuz Eda Hanım?
Koç.
Koç. Siz?
Zor bir burç. Ben teraziyim.
Terazi. Ben de koçum.
Den- dengeciyim biraz.
İşte zor değil değil mi?
Koçlar. <laughs> Aslında hiç zor değil, bayağı zor bir burç.
<laughs> Hiç de değil. <laughs>
Orası çok inatçıyızdır. Açık olayım.
Evet.
Ondan sonra kafamıza koyduğumuzu yaparız.
Evet. Evet.
Ee, genelde lider ruhlu ama şimdi şöyle bir şey var. Diğer burçlarda bilirsiniz. Lider ruhlu dediğiniz zaman işte biz de lider ruhluyuz. Tek lider ruhlu siz misiniz derler.
Evet.
Öyledir Orhan Bey. Sizin düşünceniz nedir Koç burcu hakkında?
Ee, itaat et, rahat et modundayım ben artık.
Çok zorlanıyor o neden?
Peki.
O söyler, ben yaparım. Yapmazsam mutlu olamam, onu da biliyorum. Mutlu olmayı, haklı olmaya tercih ederim.
Peki Orhan Bey, bu sorum size olacak. Evlilik yıl dönümünüz ne zaman?
on dört Ağustos
Kaç yılında evlendiniz?
iki bin on beş.
Doğru.
Doğru. Peki. İlişkideki alfa kim sorusunun cevabı birazcık Eda Hanım oldu.
Görünürde evet Eda'dır ama işin içinde gizli alfa benimdir.
Gizli alfa
Yani zorlarım. Ben bir şekilde istediğimi yaparım. Yaptığım şeyi de aslında onu onaylatırım.
diyorsun.
Yine son kararı o verir tabii. Onun tamam demesini beklerim.
Aslında bir onay söz konusu içeride.
Zaten yapacağım. Zaten yapacağım. Zaten yapacağım.
<laughs>
O onu bilir.
Peki Eda Hanım, size sorayım. Eşiniz çocuğunuzun en sevdiği oyuncağı bilebilir mi?
Bilemez.
Siz biliyor musunuz?
Asla bilemez. Ben bilirim.
O zaman soralım.
<laughs>
Nedir Orhan Bey?
Tablet.
Yani teknolojik olarak düşünmezsek eğer
Hı hı.
Barbie bebekleri.
eee, şey bir tane oyuncak bebeği var o. Cici Bellos'unu en çok seviyor diye düşünüyorum.
<laughs>
Benim gerçekten Cicciobello.
Hı hı.
Çünkü onu ben üç yaşından beri istiyorum.
Ha, o kadar.
Ve bu yaşıma kadar istedim.
Son dört dakikamız var.
Aa.
Aa, evet.
O dört dakikaya bak.
Çok özene bezene yaptınız. O yüzden kesimlere çok
O dört dakikaya bak, ben şimdi
Aynen.
dikkatli.
neler sığdırıyorum.
<laughs> Evet.
Bak izle şimdi.
Yani eşimin yaptığı işi ben üç dakikada yaparım diye. Evet. Ama
Ortalamaya baktım.
Bütün köz biberleri almış.
Orhan
Ben ne yapacağım mezarım?
seninkinde göz biber var mı?
Var.
Hayır yok.
Yok, kandırdım zaten.
<laughs>
Evet. E, ortalık biraz ısındı. Peki kim daha çok uyuyor?
Ben.
Son bir dakika. Hızlanalım.
Benim bitti.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, eller çıkacak. dört, üç, iki, bir.
Biraz açıldı.
Elleri kaldıralım. Elleri kaldıralım.
Eller kalksın.
Ama havada, ama hala
<laughs>
Kural, kural, kural hatası.
havadayım.
Kabul etmiyorum.
Evet. Çiftimize çok teşekkür ediyoruz. İki farklı meze yaptılar. Ee, az sonra küçük jüri üyemiz tadım yapacak. Puan verecek. Bakalım annemizin mezesi mi daha çok hoşuna gidecek, babamızın mezesi mi? Tekrardan görüşeceğiz.
Beni rezil ettin baba.
Saray Köfte ile Aşkın Tadı programına kaldığımız yerden devam edelim. Eşinizin yanındayken haklı çıkmaktansa asıl tercihimin mutlu olmak olduğunu söylediniz.
Evet.
Yani şimdi bunu en başına söylediniz ya, acaba bu e, soru cevaplarda sonrasında karşınıza çıkacak herhangi bir şeyi iptal edebilmek, yani baskıda olmamak için mi acaba en başta böyle bir şey attınız? <laughs>
Benden o kadar korkmana gerek yok yani.
Peki.
Hanımdan korkmayan taş olsun.
Diyoruz. Tariflerde domates yoktu. Neden doğru?
Ben şimdi soruya ilk başladığımda Eda'dan başladığınız için ben biraz tırstım. Tırsınca biraz heyecan yaptım. Sonra nereden başlayacağımı şaşırdım. Listem hiç gözümün önüne gelmedi. Direkt elime domates geldi.
Ve ilk başladım mı?
Hatta hatta soydum bir tanesini. Ben hala o korku içerisindeyken, içerisindeyken Eda cevap veriyordu.
Evet.
Ben ikinci domatesi aldım. Kesince aklıma geldi. Bende domates yok ki diye.
<laughs> Çünkü baktık orada çok masum bir şekilde duran bir domates ekibi var.
Sonra hiç çaktırmadım, kenara koydum yani. Ne yapayım?
Hepsi bir düzen içerisinde.
İtiraf edebilirim. Ben biraz e, dağıttım. E, şey, çaktırmadan ben orayı aradan e, temizledim. <laughs>
<laughs>
Evde de öyle. Topladığını zannedersiniz eve girdiğinizde ama hepsini bir alana toplamıştır mesela. Hiçbir şey yer, aynen hiçbir şey yerli yerinde değildir.
Şey bu, halı altına. Hı hı.
Her hepsini bir araya toplamış.
Çok dağınık mıdır? İşte çorapların çıkması, tişörtlerin kirlileri atılması vesaire.
Ee, dağınık aslında bence evet dağınık ama ona göre değil. Çünkü neden? Ee, çıkarttığını hiçbir şekilde dolaba ya da kirliye atmaz.
Neyse.
İşte yarın nasıl giyeceğim diye bir köşeye koyar.
Hı hı.
Koyduğu köşede ona göre dağınıklık değil. Ama ben topladığım için bana dağınık geliyor.
İster istemez.
Evet.
Ama o giyecektir orada.
Ama evet okey, ben bunlara çok katılıyorum ama
Aslında bu çok güzel.
Ha tabii.
dolabımız ne için var? Hani katlayalım sonradan çıkartıp giyelim.
<laughs> Koyduğum yerler biraz farklı olabiliyor ama e, o konuda hak verebilirim.
Bu e, yani kendine verdiği önem e, sebebiyle mi acaba uzun bir süre ona abi dediniz? O zaman
Buna ben cevap verebilirim aslında.
Tamamen farklı konulardan dolayı.
tamam.
<laughs> Siz değil. Eda da cevabı şöyle. Ben de kitap okuyorum abi dedi. Dedi ki empati abi dedi. Aynı kitabı okuyoruz.
Ha, birbirinizi bilmeden aynı kitaba
Evet.
Ki zor bir kitap.
devam etmek.
Allah Allah dedim. Ben o kitabı o gün, o kitap orada bitti benim için. Ben o gün karar verdim. O gün hırslandım. O günün sonunda ona çeyrek kala açıldım.
Hı hı.
Ona çeyrek kala bana tamam abi dedi. Ve ben ertesi gün annemi arayıp dedim ki anne ben evleneceğim kadar oldum.
Tabii. Ne kadar güzel.
O zaman hepinize çok teşekkür ederim sorularımızdan ötürü. Şimdi tadım için minik şefimizi çağıralım mı? Irmak'cığım hoş geldin. Gel bakalım Irmak.
Merhaba.
Gel bakalım.
Merhaba.
Canım kızım benim.
Evet. İsim soyisim nedir?
Benim adım Irmak Genççiçek.
Evet. Kaç yaşındasın Irmak?
sekiz.
Sekiz buçuk. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
üç.
Üç. Şimdi bakalım bu dört tane mezeden tadım yapacaksın. O zaman başlayalım. Puan ver bakalım.
Bu
Peçete alabilirsin.
biraz biraz ekşi. Yoğurt biraz ekşi.
Hı hı.
Onun haricinde güzel.
Güzel. Tamam. Kapya biber sever misin?
Çok.
Ben de çok severim. Çok güzel.
Ben daha önce de söylemiştim mantar sevmiyorum diye.
Hı hı.
Bir mantardan kırdım puanı.
Hı hı.
Onun haricinde güzel.
Güzel. Tamam.
Bu, aa, mik. Evet baba. Çok acı.
Acı değildir o belki.
Acı değildir fazla. Çünkü yoğurt bu.
Bak biraz cevizinden falan da al.
Cevizinden alabilirsin.
Mesela peynir de var.
Hı.
Acı.
Tadı nasıl acının dışında?
Yoğurt yine ekşi.
Biraz acı. Onun dışında olmuş mu sence kıvamı?
Annemin. Ya evet olmuş aslında.
Olmuş.
Çünkü bunda mantar olduğu gibi bunda yok. Onu beğendim.
Evet. Onu beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok profesyonel yorumlar yapıyor bu arada.
<laughs> Annenin yanında.
Yani tam bir profesyonel tadımcı edasıyla.
En çok onu beğenecektir. Çünkü kapya.
Lütfen müdahale etmeyelim.
on üzerinden gerçekten on çok güzel.
Şimdi puan verelim o zaman. on üstünden on.
on, dokuz,
Hı hı. Şundan.
dokuz, sekiz.
Peki neden sekiz? Şimdi ilk taktığım, tattığımız oydu.
Evet, hadi bakalım.
Çünkü biraz fazla yağlı olmuş.
Hmm.
Bir de yoğurdu çok ekşi.
Yok. <laughs> Harikulade yorumlar. Bayıldım. O zaman burada birinci babamız gibi gözüküyor. Evet babamız. Hayır.
İnsan babasından korkar mı ya?
Ama anne gerçekten bir tık fazla yağlı olmuş o yüzden.
Peki.
Bir tık yağdan dolayı.
Bir de ekşi.
Peki.
Harikasın babam.
Peki, o zaman çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, biz kocaman bir aile olduk. Bence bu tatlı çifte, tatlı aileye çok teşekkür ederim geldikleri için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkürlerimizi sunmak isteriz. Ee, Saray Köfte bizim yıllardır aslında uğrak yerlerimizden biridir zaten.
Evet. Çok severiz.
Çok güzel.
Yani
Irmak da
Hı hı.
bize
köftelerini çok sever.
Evet, ben çok seviyorum.
bu imkanı sundukları için de ayrıca teşekkür ederiz. Irmak e, doğduğundan beri, hatta eşimle ilk yıl dönümümüzü Irmak'la birlikte burada kutladık
Evet.
Hadi ya, çok güzel.
biz.
Biz düğün çekimimizde de burada yemek yeriz.
Düğünümüzde de, düğün çekimimizin yemeği de buradaydık.
Bu kadar olur.
Burada da yine buradan da kareler var bizim fotoğraflarımızın arasında.
O zaman buraya bayağı anılar var. Yeni bir anı daha eklendi o zaman buraya.
Evet, evet. Evet.
Aynen öyle. Burası gerçekten hani elimizin dibindeki yemek e, fabrikası bizim için burası.
O yüzden bizim için çok kıymetli oldu.
Diyorsunuz çok güzel. Zaten çok büyük olanakları da var.
Evet.
Saray.
Burada bir, bir waffle'cı var. Oradan sonra ben o waffle'dan hiç doymamıştım.
<laughs> En son gelişimizi anlatıyor.
Sonra buraya geldik. Hep ilk aklıma Saray Köfte geliyor benim.
Güzel mi Saray köftesi?
Çok güzel. Ben çok bayılıyorum.
Bir de parkını da çok seviyorum.
Çok güzel. Tarafsız bir yorumdur.
Evet. Evet. Bir de parkına bayılıyorum.
Hı hı. Oyun parkı da var değil mi?
Ya, evet. Orada ben bazen normal çıkmak yerine anormal çıkıyorum bazen.
O kadar eğleniyor musun yani?
Evet.
Evet. O zaman bütün çocukları davet ediyor musun?
Evet.
Kesinlikle gelin diyorsun yani.
Evet. Bir de benim bir arkadaşım var. Çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, çok önceden kreşten arkadaşım.
Hı hı.
Adı Rüya ve Ela da.
Hı hı. O da mı gelsin?
Evet, o da gelsin. Onlara buradan selam vermek istiyorum.
Tamam.
Rüya ve Ela.
Selam yolla. Evet.
Rüya ve Ela benim besleyen.
Biz kocaman bir aile olduk. Bu programda da, bu bölümümüzde de hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Aşkınız hiç bitmesin diyelim. Hoşçakalın.